Doldurulmuş bir şehir. Sonra 17. Yüzyılda biraz ara verilmiş. 19. Yüzyılda tekrar başlanmış doldurulmaya. Ve bu şekilde örümcek ağı gibi devam ediyor ve dam dediğimiz baraj, yani baraj gibi inşa ediliyor bu kent. Amsterdam. Amster nereden geliyor? Amstel'den geliyor. Amstel buradaki tatlı su ırmağının ismi. Ve bu şekilde bu kanalların içindeki aslında tatlı su. Güneydeki tatlı su ve yukarıya çıkınca, bu bitince bu örümcek ağı şeklindeki tren istasyonundan sonra da tabii ki deniz suyuyla karışıyor. Kanal dediğimiz yani deniz suyuyla tabii ki karışıyor. Alanı aslında bu kadar büyük değil. Gitgide tabii ki dolgu yapa yapa büyütüyorlar ülkeyi.